Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir video ile karşınızdayız arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Brawl Stars'ta çok güzel bir güncelleme geldi. Çok değişti her şey valla. Bu kadar değişeceğini hiç zannetmemiştim ben arkadaşlar ama bence dükkan çok güzel oldu arkadaşlar ya. Şu anda 190 elmasım var. Alabileceğim kostümler var. Brawl Pass'a saklıyorum arkadaşlar, yeni Brawl Pass için. Bugün size yaptım. Yani bir tane videosunu çekeyim diye dedim arkadaşlar. Yine mini game videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bir tane şey yaptım arkadaşlar. Neden orada? Harita yaptım arkadaşlar. Adı Blue World. Şöyle bir harita arkadaşlar. İyiden. Arkadaşlar çok emek, yani bayağı zamanımı aldı bunu yapmak. Arkadaşlar şimdi botları, arkadaşlar botlarla kendi yaptığım mini game videomda arkadaşlar vs atacağım. Arkadaşlar karakterlerle, farklı karakterlerle arkadaşlar. Bu arada kupam 23.260. Profil bu. Arkadaşlar bayağı bir ilerledim valla. 23.000'e kastım arkadaşlar. 23.260 kupayım. Şimdi ilk Edgar'ı seviyorum ben. Edgar'ı 24 arkadaşlar. Ben Edgar'ı 25 rütbeye kasacağım arkadaşlar. Rütbeye kasıyorum. İlk herhalde Edgar'ı kasarım. Evet, gol. Bakın arkadaşlar şimdi şöyle. Benim beynimi çürütürüm ben ha. Hayır gitme oraya bak, gitme. Heh. Şöyle. Tamam. Ah pardon. Arkadaşlar çok kötü yaptım. Böyle. Tamam neyse. Evet. Her maçta farklı bir karakter alacağım arkadaşlar. Şimdi hatta bütün karakterlerle yapacağım arkadaşlar şimdi. Edgar'ı yaptım. Onu geçiyoruz, onu yapmayacağım. Tüm karakterlerle bir tane maça gireceğim arkadaşlar. Mini game'de. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü çok hızlı kazma atmıyor musun sizce de? Biraz yavaş atar mı?
Kanka ooo, arkadaşlar. Oo, buradayken sayıldı. Bug oldu arkadaşlar, fark ettiniz mi? İçine girmeden top sayıldı ve orada durdu top ve gol olmadı. Yani en ilginci gol olmadı ve top içine değilken kalenin gol oldu. Çok ilginç şeyler arkadaşlar Brawl Stars'ta. Oo, güzel attım. Trick shot attım arkadaşlar. Nita. Nita ile. Sırada Nita var. Yalnız bu video uzun sürecek arkadaşlar. Her karakterle 41 tane karakter var. 41 tane maça gireceğiz ya. Arkadaşlar. <laughs> Bu video bayağı bir zaman alacak. Kardeşim Enes bir şuradan gider misin? Bak ben seni almak zorundayım. Bak öldürtme kendini. Arkadaşlar birazcık adam olun lütfen. Lan. Bak adam ol. Aferin gel. Mini game vs arkadaşlar bu. Mini game vs. Birazdan serbest açacağım. Tüm botları açarım birazdan. Seni Allah. Gider misin kardeşim sen benim işimi bozma. Oo. Arkadaşlar ayarlamak falan zor yani. Kötü oynamıyorum değil yani. Kötü oynuyorum artık. <laughs> Normal maç değil sen. Ha, sırada şey var pardon arkadaşlar. Colt var. Aa yanlışlıkla deneye bastım. Pardon. Bir vuruş atayım şöyle. Neyse devam ediyoruz arkadaşlar. Müzik falan da değişmiş arkadaşlar. Ben gördüğüm detayların videolarını çekerim arkadaşlar. Güncellemeyle ilgili. Bence çok Brawl Pass'ta gelecek çok güzel bir güncelleme olacağını düşünüyorum. Yeni karakterimiz gelecek arkadaşlar. Adını unuttum ama yeni bir karakter gelecek. Benim en takıldığım şey 41 tane maça girmem. Bu video uzun sürecek arkadaşlar. YouTube'a yüklenmez. Arkadaşlar son anda ya. Dur dur. Sen bir gider misin? Sen bir gider misin? Hoppa. Oraya kadar. Kardeşim çok kastı ya. Tamam gol. Abi bir oha ya. Oha. Penny çok gıcık ha. Hayır. Saç. Aa deli. Bir ara oraya attım ama yine de gol. Dur bir saniye arkadaşlar. Şuraya atayım şunu. Görür görmez dedim.
Seni ben alacağım yalnız. Ben sana gıcık oldum. Arkadaşlar bir saniye. Ah, yapamadım. Oo, orayı kırdım arkadaşlar. Başka türlü atmam zordu çünkü. Tamam. Sıradaki karakterimiz bu. Eğer skiniyle oynasam arkadaşlar bu video bitmezdi yani. Çok zor yüklenirdi. Yüklenemeyebilirdi. Kasma bile olurdu yani. Ses ayarlarımda sıkıntı varsa özür dilerim. Bir dostu geldi. Tamam. Yahu B'ciğim bir dur ya. Kardeş durur musun? İçinden geçmeyeceğim ben. Gel bakalım. O topu atması da çok sıkıntı. Acilen topa yönelmem lazım. Aa, atamayacağım ki. Atabileceğim. Dur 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 dur. Kardeşim attım. Güzel. Arkadaşlar her karakter <laughs>
Take the L. Oh yeah, turning up the boombox.
Alevli Brock olsun ya. Alevli Brock. Her skiniyle oynasam oynamayacağım tabii ki arkadaşlar. Bu kadar dayanamadım.
Gotta get that loot.
Kardeş. Bak yine Penny. Rakipler aynı çıkıyor. Biz de rakipler sırayla geçiyoruz son karakterler. Bak sıkıntı olacak da. Sen. Sakın.
Rock is OP.
Green. Keep. P ya, evet ya. Neyse. Devam ediyoruz. Yenileceğini düşünüyorum.
Whoa, whoa, whoa.
Oh my gosh. What are you? Tamam. Atacağız zannettim ha. Dur şunu sektirmeyeceğim ben.
I'm on top of my game.
Oo! Var ya. Penny tutabilir onu. Bir şey arkadaşlar öne geçti ya. Tamam. Devam. Dynamike ya. Bir saniye. İnternet sıkıntı yapma lütfen. Arkadaşlar bir de kendi evimde de değilim. Arkadaşımın evindeyim. Onlara hemen video atıyorum. Size düşünüyorum. Video atamayınca, video atmayınca içim rahat edemiyor arkadaşlar ya. Aa, yanlış oldu, yanlış oldu. Gelme, gelme, gelme. Gelme. Ha! Tamam.
Şöyle buyurun. Lan gelsene oğlum. Hayır. Tamam. Şuradan sıkışacağım, dur. Şuraya bir bombacık. Hayır. Dur geri şöyle yapacağım. Aa, dur dur dur. Bombardıman kafa. Hayır. Oyunda sıkıntı var. Bunu arkadaşlar biraz bekleyeceğim. Tablet açılsın. Duruyorum. Tamam. Ya, İnternet şu an. Tablet kasmıyor. Şu an internetten dolayı. Abi şu an tablet kasmıyor. Yani her an gol yiyebilirim. Abi ya çileden çıkacağım ben ha. Hayır. Sinir ya. Of arkadaşlar ben dayanamıyorum. Tüm maksimum olan karakterlerimi yapayım o zaman. Yok. Arkadaşlar neyse karışık gireceğim istediğim gibi. Dayanamıyorum çünkü. Mortis olsun. Birkaç maç Mortis yapmak istiyorum. Sonra biraz daha yaparım. Sonra biraz yapar. Bu videoyu da çok güzel bir montaj yapacağım. Arkadaşlar outro yapacağım. Ya da intro. Outro da olabilir, intro da. Bak abicim Penny çıkmayın. Penny çok gıcıksınız. Hayır. Hayır. Oh. Hayır. Oh. Attım tamam. Bundan sonra hep Mortis yapacağım. Ben öyle karar verdim. Gel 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 gel. Gel sıkıysa gel. Hı? Nerede lan ezik? Tamam. Şöyle bir renk değişimi yapayım dedim aksesuarla. Renkten değil de mermi hızlı şey yapıyor arkadaşlar. Daha hızlı oluyor. Tamam. Neyse ben bo almak istiyorum bu sefer. Fark etmez. Bu seçeyim de donsun ezik. Neyse güncelleme efsane ha. Şuraya ben şey koyayım da ultimi doldurayım. İyi ya top kaparsan kap bana ne. Ana bize geliyor. Topu kapsana sen değişik misin oğlum ya? Deli. Neyse Allah. La. Dur bir saniye.
Gireceğim. Delisi hissettiriyor. Neyse artık ben dayanamayacağım. Güçlü. Arkadaşlar mayın atacağım oraya, bakalım. Sıkıntı. Bakın. <laughs> Tuzak kurayım dedim. Aa, hesaba katmadım. O şeydi değil mi? Tamam. Tamam. Kötü şans. Aa, sıkıştım. Öldüm arkadaşlar ben. Hesaba katmadım. Onun kalkanı vardı. İlk doğunca. Sağ ol bana verdiğin için, ben uzaklaştırıp seni kalene doğru getirip gol yedireceğim. Yani maçı ben kazanacağım. Teşekkür ederim deli kafa. Tamam, ultimi atacağım ben. Selamun aleyküm. Arkadaşlar son bir maça giriyorum. Emzik mi olsun ne olsun? Kirol olsun, Kirol. Ay. Kirol. Crow işte. Gel. Oğlum Emz misin? Bak gıcık olduğum karakterlerden biri Emz arkadaşlar. Bazen çok gıcık olabiliyorum. Olabiliyorlar da. Yeteneklerim. Küçücük ya Crow. Cüce bildiğin. Hayır. Dur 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 dur. Geliyorum oraya. Sakın. Tamam. Sorun çözüldü. Allah'ın izniyle gol yapacağız. Şöyle bir kalkın lan. Var ya orada ölebilirim kalkan söyleyeyim arkadaşlar. Yararını anlayın. Neyse. Videomuz bu kadardı. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Daha ne diyeyim? Bay bay.